Evet, Semiha annem kahvaltı için.
Şu pijamalı pijamalı. Beni gösterme.
Olsun. Yok yok, sen yoksun da. Şey, neydi bunun adı?
Sadece ellerimi göstereceksin.
Yumurta.
Yumurta salatası.
Yumurta salatası.
Hı.
Tamam. Beş tane yumurta, beş tane yumurtayı haşladık. Maydanozu böyle doğradı. Lime lime. İçinde ne var bunun? Yumurta var, maydanoz var. Soğan mı koyuyorsun bir de?
Evet.
Evet. Maydanozu böyle koyuyorsunuz içine. Soğan koyuyorsunuz içine. Soğanı koyduğunuzda da hastalıklardan sizi koruyor. Onun için de önemli. Bu yumurta salatasını yapan insan da Semiha İlter. Anadolu'da gezmediği yer kalmadı. Kendisi de yetmiş dokuz yaşındadır arkadaşlarım. yetmiş dokuz yaşında ama neler neler yapmış. Bugün poğaça yapmış. Sonra domates biber yapmış. Ispanaklı börek yapmış. Hı. Buna taze soğan koyuyorsunuz. Bir de ben tabii bunun şeyini merak ediyorum. Finalde buna koyacağımız baharatlar var. Tadını güzelleştiren, veren. Tuz koyuyoruz zaten.
Tuz koymayacağım yani.
Ama tuz koymuyor muyuz?
Birkaç tane kahvaltısı.
Eğer sağlık olarak sorun, sağlık sorunu olanlar varsa tuzu hiç koymayın.
Üç tane.
Kahvaltı için bir de ayrıca böyle domates biber. Bu da inanılmaz güzel. Eğer taze pide alabileceğiniz bir fırın varsa kahvaltıda banarak yiyorsunuz. Bunlar hep böyle yöresel mutfaklar arkadaşlar.
Bir domates hiç kalmamış evde.
Domatesimiz kalmamış arkadaşlar. Domates alacağız bugün.
Aptallaşma, onu ne yazıyor biraz? Aptal söylüyorsun ben sen.
<laughs>
Vallahi.
Söyleme bunu, niye söylüyorsun? Dur, duyuluyor şimdi. <laughs> Nasıl gülüyor bak arkadaşlar, bakın ya.
Baba!
Efendim. <laughs> Ay bu da benim. Kim aldı? Amca mı aldı? Kim?
Bana aldı.
Sana mı aldı? Oy sen çok tatlısın ya. <laughs> Amcayı göster nasıl kullanacağını. Yüzüne çevir, yüzüne getirme, yüzüne. Heh, bas.
Böyle yapılıyor.
Tamam.
Alsana.
Tamam, ver. Heh. Evet, bu da böyle. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Canım anneciğim. <laughs> O nedir?
Bak.
Heh.
Toz biber.
Ah, çok güzel.
Ben de ver.
Tamam. Ah, kapağını da.
Oh, çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Bu ne?
Ve karıştırıyorsunuz.
Sana da yapacağım.
Efendim?
Sana da yapacağımdı.
Bana da yapacaksın, tamam. Şimdi hazır mı böyle?
Hazır efendim. Yağ buna koyayım mı koymayayım mı?
Teşekkür ederiz. Yağ mı?
Hı.
Evet.
Yağ isteğe bağlı arkadaşlar. İsterseniz yağ koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz.
Gel, gel, gel.
<laughs>
Geldim.
Eline yapacağım.
Gel, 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 gel.
Eline yapacağım.
Gel, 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 gel. Gel.
Eline yapacağım.
Bitti mi anneciğim? Biraz tuz da koyacak mısın?
Eline yapacağım dedim bundan.
Yap, yap, yap bakalım.
Ay kurban olurum ben sana.
Yap, yap. Heh. Tuz da mı koyuyorsun?
Az koyuyorum, çok değil.
Az koyuyorsun, tamam.
Alır mısın?
Semiha annemiz çok teşekkür ederiz.
Hadi elini aç.
Aç.
<laughs>
Gel, gel.
Kapatıyorum.
Ayhan bunu yağ kara koyayım mı yoksa bu şeyler yağlı.
Ya istemez, istemez, istemez.
Tamam.
Yani zeytinyağı biraz iyi olabilir.
Tamam, birazcık zeytinyağıyla, zeytinyağıyla da demlendiriyoruz o zaman onu.
Kuru olur yoksa.
Ay biraz şuradan kimyon versene.
Tamam. Biraz da kimyon mu var?
Kimyon buna yakışıyor.
Evet arkadaşlar, kimyon da yakışır buna. Kimyon. Kimyon. Evet, birazcık da halis zeytinyağı koyduk. Biraz da kimyon. Birazcık da kimyon. Ayrıca bu yemekler e, Bodrum'daki ablamız Aysun İlter'e de gitsin. <laughs> Onun için de yiyelim bugün. Evet, burada görüyorsunuz ıspanaklı böreğimiz. Çıtır çıtır ıspanaklı böreği.
Bunlar çıkar ama sıcak yandı.
Altta da Semiha İlter'in yaptığı peynirli peynirli susamlı börekler, şey e, poğaçalar. Poğaçalar arkadaşlar. Yalnız bu poğaçaların içinde maydanoz da var.
Al şunu Aykut'cum. Şunu da götür.
Evet.
Götür onu bak.
Yumurta salatamız da hazır. Teşekkür ederiz Semiha Hanım. Canım annem, Semiha annem benim. yetmiş dokuz yaşında bu tatlı kadın.
Allah.
Allah ona uzun ömür versin.
Tam bir hastasında.
Aa, bak. <laughs>
Al şunu al, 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 al.
Allah ona uzun ömür versin arkadaşlarım.
İyi, iyi.
<laughs>